Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün Şok Market'e 8 Mart 14 Mart tarihleri arasında internet sitelerinden alabileceğiniz bu görmüş olduğunuz ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar. Bir kısmını şu an yansıtıyorum. Bu videoda webcam'a bakacağız. Sonraki videolarda arkadaşlar Philips'in kulaklığına bakacağız. Gamer mouse'una bakacağız. Mekanik hissiyatli klavyesine bakacağız. Webcam kaç paraymış arkadaşlar? 399 TL. Bakalım alınır mı alınmaz mı? Piyasaya bakacağız. Hem de size de webcam seçtim. Onlara bakacağız arkadaşlar. Buradaki webcam arkadaşlar piyasada 504 liraya satılmakta. Görmüş olduğunuz gibi birazcık böyle kamerayı inceleyelim. 720p bir web kamerası bence güzel arkadaşlar. Benim de şu anda kullandığım 1080p ama çok da kaliteli değil. Zaten şu anda görüyorsunuz. Akşamları güzel çekiyor işte böyle. Yeterince ışık iyi vuruyorsa öyle iyi alabiliyor. Webcam diyelim. Webcam. 99 liraya almıştım. Aha bu kamera arkadaşlar. Evet bu kamera. Oo. <laughs> Ya bir dakika. Bu 348 ise ve bunun kalitesi böyleyse acaba bunun kalitesi de böyle mi diyecekti? Böyle midir? Bence bu biraz daha iyidir arkadaşlar. Bana öyle gibi geliyor. Evet, burada 360 derece dönme varmış. Benim de bu kamerada aynı. Dahili çift mikrofonlu diyor. Ses kalitesini merak ettim aslında. Güzel bir şey olabilir. Neyse, yorumlara bakacağız. Yorumlarda daha bir netleşecek arkadaşlar. 720p olması iyi. Sıkıntı yok. Sabit odak ve ışık düzeltme işlemine sahip gelişmiş optik lens, web kamerası aydınlık, karanlık ortamlarda resim sabit odak elde edebilecektir. Her ışık koşulunda kamerada her zaman harika ve doğal göreceksiniz diyor. Vay, iddiası güzel. 2 mens mikrofon diyor. Tamam. Güzel, konuşmaları iyi kaydediyormuş. Daha geniş uyumluluk için 2.0 USB jack ile donatılmıştır diyor. Neyse tamam, güzel. Epeyden bakıyoruz arkadaşlar fiyatına. Hatta burada teknik özellikler de var. Burada fiyatları da görüyorsunuz arkadaşlar. Fiyat bandı 500 liranın üzerinde. Şok Market'te arkadaşlar 399 TL. 100 lira daha ucuz. Güzel. Tamam, geç. Burada herhangi bir yorum yok arkadaşlar. Evet, Akakçe'dekine bakıyoruz. Ya fiyatı zaten biliyoruz, 500 lira bandında. Evet, bizim için önemli olan yorumlar arkadaşlar. Hepsi burada görmüş olduğunuz gibi fiyatı 669 TL. Bakalım yorumları, yani 5 yıldız ama herhangi bir yorum yok. Ben biraz araştırdım arkadaşlar. Bunun herhangi bir yerde yorumu yok. Hatta sizin karşınızda bir daha bakalım. Tamam mı? Şöyle bir daha bakalım. Sonra sizlere de seçmiş olduğum ürünleri göstereceğim. Bakın görmüş olduğunuz gibi iki tane yorum var. Başka yorum yok. Gamer Sane. Bakayım. Gamer Serana. Gamer Serana. Evet, burada yorum oldu gözüküyor. Buraya da bakalım. Bu ne lan? Ne oldu lan? Aa. Lan yıldız direkt verdik ya. Arkadaşlar yarım yıldız vardı burada, fark ettiniz mi? Ben buraya bastım gitti. Bu ne aga, böyle mi? Aa bak bak bak, burada güzel içini gösteren bir tane resim koymuşlar. Yani güzel.
Evet, burada kullanıcı yorumları yok ama ya. Ya bunun ya şimdi ön yargı gibi olmasın ama büyük ihtimal benim bu şu anki baktığınız kamera var ya, bu kamerayla bence benzer. Bence aynı gibi geldi bana. Şimdi alıp görmek daha mantıklı ama buna sadece ekstra iki tane mikrofon koymuşlar. Bu kamerada, benim bu kamerada arkadaşlar bir tane mikrofon var. Ya geri kalanları aynı yani. Hatta bu 1080p yani. Evet, bu 720p. Ya webcam olacağı için çok da önemi yok. 720 de iyi çeker, 1080p de iyi çeker. Ya mesela bu kamera 1080p ama bence 1080p değil. Evet, sizlere de web kamerası seçmiştim. Ben birazcık fiyat bandını bunlar seçtim arkadaşlar. En azından biraz biraz uzun ömürlü diyeyim ben size. Daha kaliteli çekiyor. Ya bak, ya Logitech C110'u da biliyorsunuz. C20'yi de biliyorsunuz. Hatta 110 muydu? 130 C310i vardı sanırım. Bir tane i vardı arkadaşlar. C310i'di sanırım. O daha iyiydi sanırım. Allah Allah, 270i miydi? Bir dakika, 270i de olabilir arkadaşlar. Bu aynen 270i daha iyi arkadaşlar. Ben bunun ikisi kıyaslam, şu iki kamera bu C20, C270 hatta şeyi kıyaslıyordu ya. Bunun bir 910 mu, 900 küsur modeli vardı arkadaşlar. C10'la da bunu kıyaslıyordu. Bence C270i daha iyi bence. Bence daha iyi. Yani onun videolarına bakarsınız arkadaşlar. YouTube'da videolar var. Oraya bakarsınız bence. Seçtiklerim bunlar arkadaşlar. Ama bu şu Logitech'in C270i'si hepsi burada yoktu diye hatırlıyorum. Tekrar bakacağım arkadaşlar. Var mıydı? Evet, yok arkadaşlar. Yurt dışından var. Evet, yurt dışından var. Yurt dışında varmış arkadaşlar. Maalesef yurt dışında var. Yani AliExpress tarzı sitelerden mesela bakabilirsiniz. Yani ben kamera alacak olsam büyük ihtimal yani yurt dışından getirtmeye çalışırdım bunu. Başka da yok arkadaşlar. Yani sizlere de seçmiş olduğum ürünler şuradan geri gelip bunlar arkadaşlar Türkiye'de bulabileceğiniz, yorumları da iyi. Bunlar da iyi. Evet, bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Bye bye.